Değerli Nesine nokta com üyeleri, herkese merhaba. Günün kazandırması muhtemel dört maçıyla yine karşınızdayız Cuma günkü bültenle. yüz yetmiş dört kodlu Leipzig Fortuna Düsseldorf, Düsseldorf maçı ilk önereceğim mücadele. Bundesliga ikiye e, yükseldi Leipzig, bildiğiniz gibi üçüncü ligle mücadele ediyor. Yüksek yatırımla tabii ki e, ciddi bir sponsor desteğiyle yoluna devam ediyor. Atın Şnuka'nın da bu takımda forma giydiğini unutmamak lazım. E, ve hedefini Bundesliga bir olarak, yani Bundesliga olarak belirledi e, Leipzig ve büyük bir ihtimalle e, bu sezon bu hedefine ulaşacaklar. Özellikle iç sahada tabii ki çok etkili e, bir futbol oynuyorlar. Ben Düsseldorf karşısında bir elli oranıyla Leipzig galibiyetini öneriyorum. yüz üç kodlu Eskişehirspor Kayserispor karşılaşması. İsmail Kartal tabii ki bildiğiniz gibi göreve geldi Mihai Skiber'in yerine. Ee, geçtiğimiz hafta İsmail Kartal tabii ki elinde sihirli değnek yok İsmail Hoca'nın. Birkaç hafta geçmesi gerekiyor aslında İsmail Kartal etkisini görmemiz açısından. Kayserispor gibi daha durağan, daha defansif oynayan bir takım önünde ben Eskişehirspor'un galibiyet şansını daha yüksek görüyorum. Ve bir seksenlik oranıyla Eskişehir galibiyetini öneriyorum. Fransa birden yüz dört kodlu Lyon-Toulouse mücadelesinde de e, tabii Lyon'un en önemli handikapı, tek sorunu aslında son haftalarda e, skor anlamında çok üretken olamaması. E, son üç lig maçında sadece üç gol atan bir Lyon görüyoruz. Düşük skorlu bir Lyon galibiyeti bu karşılaşmadan bekliyorum. Toulouse maçıyla beraber Lyon e, çıkışa geçer diye düşünüyorum. Ve son olarak yine Bundesliga'dan yüz beş kodlu Hoffenheim-Hamburg karşılaşması. İki formsuz takımı karşı karşıya getiren bir randevu bu. E, Hamburg geçen hafta evindeki Leverkusen maçından beraberlik çıkardı e, ve orta sıralardaki yerini korudu. Hoffenheim sezon başından beri istediği formu yakalayamayan bir takım. İki takım da dengeli futbol oynayacaktır. Bir puana razı bir futbol oynayacaktır. Bu dengenin özellikle maç sonuna yansıyacağını düşünüyorum. Ve e, önerim üç yirmilik oranıyla, yüksek oranıyla beraberlik olacak. Evet, bugün sizler için dört maç birlikte bu kuponda başarılar diliyoruz ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.